<laughs> Yakala, gönder. Tut hadi. <laughs> Yiğit Talha masaj yaptırıyor kendine şu an. <laughs> Yat yat. Geriye git biraz. <laughs> Titriyor mu Yiğit Talha? <laughs> Elif İkra da yanında. Yiğit Talha oyun alanında çok yoruldu değil mi oğlum? Kendine masaj yaptırıyor. Yaslan yaslan. Yiğit yaslan işte masaj. Talha. <laughs> Yiğit Talha gıdıklıyor seni. Yiğit Talha. <laughs> Ne yapıyor Yiğit? Yiğit Talha sallanıyorsun. <laughs>
Senin olmama.
Çok komik. Yiğit Talha kendine masaj yapıyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.